Evet değerli izleyenler, şu anda Mertsan standındayız. Yanımızda firmanın sahibi Mustafa Yumak var. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar.
E, Mustafa Bey, ilk önce Mertsan'ı tanıyalım. Nerenin firması, ne zaman kuruldu, hangi alanda üretim yapıyor? Buradan izleyenlerimize aktaralım.
Mertsan Makina iki bin beş yılında kuruldu. Ee, temeli aslında doksan yediden geliyor da iki bin beşte bu sektöre atıldı. Ee, iki bin beşten beri çiftçimizin yanındayız. Daha yeni ürünlerle, yeni ürünler çıkararak, üreterek çiftçilerimize daha çok yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki nerenin firması Mertsan?
Mertsan, Manisa'nın firması. Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde, e, iş yerimiz, fabrikamız filan.
Tarım sektöründe hangi alanda üretim yapıyorsunuz? Zaten Mertsan ilaçlama makineleri olarak geçiyor ve bu ürün çeşitlerinize de değinmenizi isteyeceğim burada.
Ürün çeşitleri bizde kapasite çok. Yani zaten bizim Manisa'mızın, e, üzümü, üzümü çok meşhur. E, bağcılık meşhur bizde. Genelde bizim makinemiz bağda kullanılır. Ondan sonra zeytinde kullanılır. E, erikte kullanılır. Narenciyede kullanılır. E, pamukta kullanılır. Yani bütün ilaçlamalarda, e, kullanılabilir.
Yani bölgede üretim yapılan ürünlerin e, ilaçlama makinelerini üretiyorsunuz diyebiliriz. Hem zeytin, üzüm, pamuk, bağcılıkta da daha çok ağırlıklı olduğunu söylediniz.
Evet.
Peki bunların biraz teknik özelliklerine değinelim. Boyutları ne orandan ne orana değişiyor. Bir de arkamızda farklı bir ürün görüyorum. Bu da mı ilaçlama makinesi?
Bu ürün, e, daha bu sene çıktı. E, bu yüksek ağaçlarımız var. Zeytinlerde, e, narenciyede falan çok böyle ceviz ağaçları olsun. Çok böyle yüksek ağaçlarımız var. Onları ilaçlamaya çiftçilerimiz çok zorluk çekiyor. E, o yüzden böyle bir ürün yetiş yaptık. E, yani çiftçilerimiz bunu daha çok ilaçlayarak, e, ürününde daha çok bereket kazanacak nasipse.
Şunu da merak ediyorum. İzmir Fuarı'na ilk defa mı katılıyorsunuz? Yok. Daha evvel katılıyor muydunuz ve sizin için fuar nasıl geçiyor?
Yok, iki bin on birden beri biz İzmir Fuarı'na katılıyoruz. Ee, ve İzmir Fuarı'ndan da memnunuz. Çünkü burası uluslararası bir fuar. Ee, o yüzden, e, yani yerlisi olsun, köylüsü olsun, şehirlisi olsun, e, turisti olsun. O yüzden bayağı rağbet görüyor İzmir Fuarı. O yüzden de burada olmaktan mutluyum yani.
Mertsan olarak Türkiye'nin nerelerinde bayilik ağınız var ya da böyle bir bayilik üzerinden çalışma şekli, stiliniz var mı?
Evet, çalışmalarımız var tabii ki. Ee, Bursa'da var bayilerimiz, Mudanya'da var, Konya'da var, ee, Karaman'da var, Antalya'da var, Salihli'de var. Yani, e, Baya baya servis ağımız var ve
Geniş de bir bayi ağınızın olduğunu öğrendik böylelikle.
aynen ve servis ağımızda yani e, bayilik ağımız açık olarak ve yani verebiliriz. Buradan da e,
İzleyenlerimize duyuralım. E, bayilik açmaya hazırsınız.
bayilik verebiliriz, evet. Türkiye.
Teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, çekimlerimize devam ediyoruz.